Ne haber Can? Hi Hocam. Cem abiyle Selin abla yurt dışına çıkıyorlar. Yanına geliyorlar. Okey hocam. Onlar burada en hızlı internet teknolojisine alıştılar. Okey. Orada da en hızlı internet isterler. Okey. Bir internette sabah akşam fotoğraf paylaşır.
Okey hocam.
Diğeri sürekli e-postaları kontrol eder.
Hocam okey.
Öyle donmaya takılmaya da gelemezler. Bu işler şakaya gelmez John. Hız konusu çok önemli bak. Aman değil. Hocam. Onlar bana emanet. Yaşa John be. Şimdi sen de oldun Selo John.
Turkcell yurt dışında sizi 4G hızında internetle buluşturuyor. Yurt içinde ve yurt dışında size en hızlı internet teknolojilerini sunuyor. Milyonlarca Turkcell'li Türkiye'de de hızlı, dünyada da hızlı.